Gemideki köle. Padişahlardan biri acemi bir köle ile gemiye binmişti. Köle hiç deniz görmemiş, gemi yolculuğunun zahmetini tatmamıştı. Bağırıp çağırmaya başladı, korkusundan titriyordu. Ağıdını dindirmek için ne kadar uğraştılarsa boşa gitti. Kölenin bu hali padişahın da keyfini kaçırdı. Gemide bulunanların hiçbiri onu sakinleştiremedi. Yolcular arasında bir hakim vardı. Padişaha şöyle söyledi: Eğer müsaade ederseniz ben onu çabuk sustururum. Padişah, lütfedersiniz deyince, o bilgenin emriyle köleyi denize attılar. Köle, dalgalar arasında yuvarlanarak birkaç defa batıp çıktıktan sonra saçından tutup gemiye doğru çektiler. Gemiye yanaşır yanaşmaz iki eliyle dümene sarıldı. Yukarı çıkarıldıktan sonra da bir köşeye oturdu ve sesi kesildi. Bilgenin bu tedbiri padişahın çok hoşuna gitti ve bundaki hikmeti sordu. Bilge dedi ki, önceden boğulmak acısını tatmadığı için gemideki selametin değerini bilmiyordu. İşte bunun gibi, sıhhatin kıymetini de hastalığa tutulanlar bilir. Ey karnı tok kişi! Arpa ekmeği sana hoş gelmezse de bana nimettir. Araf cennettekilere cehennem olsa da cehennemdekilere cennettir. Yarini sinesine saran aşıkla, hasretle gözü yollarda kalan çaresiz kişi bir midir? Gülistan Şeyh Sadi-i Şirazi.